Merhaba arkadaşlar. Hemen sorumuza geçelim. Verilen bilgilerden hareketle Uluslararası Uzay İstasyonu ile ilgili ifadelerin hangisinin yanlış olduğunu söylüyor. Evet, yukarıdaki bilgiyi okuyalım. Uluslararası Uzay İstasyonu yerden 400 km yüksekte dünya yörüngesine yerleştirilmiş uzay görevlerinde astronotların belirli sürelerde ikamet ettiği bir istasyondur. Bu istasyonda astronotlar konaklama dışında uzay şartlarının farklı özelliklerini dikkate alarak dünyada yapılması çok zor deneyleri gerçekleştiriyorlar. Bu istasyonda yapılan deneylerin bazıları şunlardır. Çok düşük sıcaklıktaki bitkilerin kök gelişiminin incelenmesi, yerçekimsiz ortamın böceklerin beslenme diyetlerine etkisi, yüksek radyasyonun bakteriler üzerindeki etkilerini inceliyorlarmış arkadaşlar. Sadece uzay istasyonunun içerisindeki duruma bakarak yanlış veya doğru diyeceğiz arkadaşlar. Yerçekimi çok azdır. Evet, doğrudur. Yüksek oranda radyasyon içerir. Evet arkadaşlar, atmosfer olmadığı için güneşten gelen fazlaca radyasyonu tamamen alır arkadaşlar. Bu doğrudur. Bitki, hayvan gibi canlılar yaşayabilir. Evet arkadaşlar, uzay istasyonunun içerisinde yerçekimi çok azdır ama oksijen gibi gazlar vardır. Dünyada insanların oluşturduğu teknolojik aletlerle bu ortam sağlanmıştır. Yani doğrudur. Sıcaklık insanların yaşayamayacağı kadar düşüktür demiş arkadaşlar. Dediğimiz gibi bir önceki seçenekte de teknolojik aletlerle gereken ısı insanların yaşayabileceği, canlıların yaşayabileceği düzeye getirilerek insanlar bu uzay istasyonunun içerisinde gereken deneyleri, bakın burada kaç tane deney yapılmış, bunları saydık. Bu deneyler gerçekleştiriliyor. Yani yaşayamayacağı kadar dediği için bu seçenek yanlıştır. D seçeneğimiz yanlıştır arkadaşlar. Hemen geçelim sorumuza. Uzay araştırmalarının bir sonucu olan uzay kirliliğinin azaltılması için astronomlar çeşitli yöntemler geliştirmektedirler. Bu yöntemlerden biri de uzay çöplerinin uzay araştırmalarına zarar vermeyecek alanlara taşınmasıdır. Aşağıda örnek bir sorun ve bu sorun için ortaya atılan iki öneri verilmiştir. Sorunumuza bakalım. Görev süresi son bulacak rasat uydusunun diğer uydulara zarar vermeyecek alanlara taşınması gerekiyor. Birinci önerimiz neymiş bakalım. Görev süresi biten bu uydu, uzay çöplerinin yoğun olarak bulunduğu uzaydaki mezarlık yörüngesine taşınmalıdır. İkinci önerimiz neymiş? Görev süresi biten bu uydu, Büyük Okyanus'ta bulunan tüm kara parçalarına en uzak nokta olan Nemo noktasına düşürülmelidir demiş. Evet, verilen bu bilgilere göre uydular ile ilgili olarak yapılan aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır çocuklar?
Uydular uzay kirliliğine neden olabilir. Doğrudur. Rasat uydusunun kullanım ömrü çok kısadır demiş. Uydular farklı şekillerde pasif konuma taşınabilir. Evet. Nemo noktası ve mezarlık yörüngesi benzer amaçlarla kullanılabilir. Evet. Bu da doğrudur. B seçeneğimiz yanlıştır. Arkadaşlar rasat uydusunun kullanım ömrü çok kısadır diye bir şey yok. Belli yılları aştıktan sonra bu uydular arkadaşlar artık işlev göremez hale geliyor. Çünkü uzay korunaksız bir bölge. Radyasyonundan tutun diğer etkilerine kadar her şey vardır. Bu yüzden uydu belli bir zaman sonra görev süresi azalıyor. Yani doğru seçenek B seçeneğidir arkadaşlar. Buna göre yıldızların bir takımmış gibi ifade edilmesinin nedeni hangisidir demiş arkadaşlar. Dünyadan bakıldığında bir aradaymış gibi görünen yıldız topluluğuna takım yıldızı denir. Takım yıldızlar çok sayıda yıldızdan oluşur. Küçük Ayı takım yıldızında bulunan KLM yıldızlarının dünyaya uzaklıkları sırası ile 432, 172 ve 303 ışık yılıdır. Bakın hepsi farklı uzaklıktalar. Takım yıldızları oluşturan yıldızlar yan yana duruyormuş gibi görünmesine rağmen aslında bu yıldızlar arasında herhangi hiçbir bağ nedir arkadaşlar? Yoktur. Evet, hemen bakalım ilk öncülümüze. Dünyadan bakıldığında bir aradaymış gibi görünmeleri bir takımmış gibi ifade edilmesinin nedenlerinden biri mi? Evet. Gökyüzü gözlemi yapılırken veya yön bulunurken takım yıldızlarının belirlenmesinin daha kolay olması. Evet, doğrudur. Takım yıldızlar içindeki yıldızlar birbirine benzer diyor arkadaşlar. Hayır, bakın burada kaç ışık yılı birbirinden uzaklığından bahsedilmiş. Parlaklıklarına da bakarsan bunların birbiriyle aynı olmadığı görülür arkadaşlar. Doğru seçenek 1 ve 2 yani B seçeneğidir. Uzay araştırmaları ve seyahatleri sırasında benzer istenmeyen kazalar meydana gelmektedir. Meydana gelen kazalardan bazıları şunlardır. Juno 2 uydu kazası. Üretilen ilk uydulardan biri olan Juno 2 1959 yılında havalandıktan kısa bir süre sonra infilak etti. Challenger uzay kazası. 1986 yılında fırlatılan uzay roketinin kalkıştan yaklaşık bir dakika sonra gökyüzünde infilak etmesi sonucunda 7 astronot, bakın arkadaşlar, hayatını kaybetti. Uzay trafik kazası. 1997 yılında ABD yapımı haberleşme uydusu ile kullanım ömrü sonlanmış Rusya'ya ait bir uydu çarpıştı. ABD uydusu ile veri akışı kesildi. Yani parçalanmış arkadaşlar belli ki. Verilen 3 kazadan hareketle uzay kazaları ve uzay kirliliği ile ilgili yapılan aşağıdaki yorumlardan hangisinin yanlış olduğunu bulun diyor arkadaşlar bize. Uzay kazaları bazen uzay çöpü oluşturmaz demiş.
Evet, oluşturmaz. Bakın Juno 2 uydu kazası, Challenger uzay kazasına baktığımızda bunlar daha yörüngeden çıkmadan patlamış ve dünyaya bu parçalar düşmüştür. Doğrudur. Uzay kirliliğindeki artış başka uzay kazalarını tetikleyebilir. Evet, bakın arkadaşlar, uzay trafik kazasında ABD uydusuyla, hala aktif olan uyduyla Rusya'nın kullanmadığı uydu birbirine çarpışmış ve uzay kazası meydana gelmiş. B seçeneği de doğrudur. Uzay kazaları uzay roketi, uydu ya da sondada meydana gelebilir arkadaşlar. Bakın zaten uydu, Rusya'ya ait bir uydu birbiriyle çarpışmış. Uzay kazası meydana gelmiş. Uzay teknolojisinin gelişmesi uzay kazalarının sıklığını arttırmıştır demiş. Hayır arkadaşlar, uzay teknolojisi geliştikçe ne olur arkadaşlar? Uzay çöplüğü azalır ve uzay kazalarının sıklığı daha da azalması gerekir. Artmaz. Doğru seçenek D seçeneğidir. Buna göre verilen bilgilerden hareketle uzay araştırmalarının önemi aşağıdakilerden hangisinde en doğru biçimde ifade edilmiştir demiş. Bilim insanları uzay araştırmaları sırasında önceden öngöremedikleri çeşitli sorunlarla karşılaşmaktadır. Aşağıdaki bu sorunlardan biri ve sorunun çözüm önerisi ile elde edilen bilgiler verilmiştir demiş. Sorunumuza bakalım. Uzaya gerek yiyecek göndermek gerekse mevcut yiyecekleri uzayda taze bir şekilde saklamak oldukça zordur. Bu sorun uzay görevlerinin yarıda kesilmesine neden olmaktadır. Çözüme bakalım. Az yer kaplayan, içerdiği besinler açısından dengeli bir diyet sunan, toz halinde uzun süre taze saklanması mümkün olan formül yiyecekler üretilmiştir. Sonuç ise neymiş bakalım. Astronotların kullandıkları bu formül yiyecekler günümüzde anne sütü alamayan bebeklerde kullanılmaya başladı. Bugün piyasada var olan devam sütlerinin birçoğunda formül mamalar kullanılmaktadır. Yani buradaki uzaydaki sorunu çözmek aslında günlük yaşantıda da bir çözüme kavuşmuş arkadaşlar. Uzay araştırmaları her zaman yeni ürünlerin üretilmesine teşvik eder. Evet, bu doğrudur aslında arkadaşlar ama en doğruyu soruyor bize. Diğer seçeneklere de bakmamız lazım. Uzay araştırmaları bazen istenmeyen ürünlerin üretilmesine sağlayabilir. Hayır arkadaşlar, böyle bir şey yok burada. Uzay araştırmaları sırasında yeni üretilen ürünler farklı ürünlerin üretilmesini zorlaştırır. Bununla ilgili de bir bilgimiz yok. D seçeneğinde ise uzay şartlarının neden olduğu durumlar. Üretilen çözümler bazen farklı ürünlerin üretilmesini de sağlayabilir arkadaşlar. Evet, zaten buradaki sonuç kısmına baktığımızda en doğru sonucun D seçeneğini verdiğini görüyoruz. Yani D seçeneği doğrudur arkadaşlar.
Buna göre yapılan deneyle ilgili olarak çıkarımlarından hangisine ulaşılabilir demiş bize. Yıldızlar sıcaklıklarına bağlı olarak farklı renklere sahiptir. Bir yıldızın kütle ve sıcaklık gibi özelliklerinin belirlenmesi için yıldızdan dünyaya ulaşan ışıklar incelenir. Yıldızların renkleri sıcaklıkları arasındaki ilişkiyi anlamak için yapılan deneyde aşağıdaki aşamalar takip ediliyor. Renkleri dışında tüm özellikleri aynı olan mavi, sarı ve kırmızı lambalar eşit süre yakılmış. Lambalardan eşit uzaklıkta bulunan ve ilk sıcaklıkları aynı olan noktaların lambaların eşit süre yakılması sonucu son sıcaklıkları ölçülüyor. Farklı renk ışık veren lambaların aydınlattığı noktaların zamana göre sıcaklık değişimi verilmiştir demiş. Bakın arkadaşlar, mavi en sıcağı, sarı onun bir altındaki, kırmızı da onun en altındaki zamana göre. Yani buradan biz hangilerine ulaşabiliriz bakalım hemen. Birinci öncülümüz, yıldızların renkleri sıcaklıkları hakkında bilgi verir mi? Evet, verir. Bakın tabloda mavi ışık en fazla sıcaklık vermiş. Burada tabloda göstermiş. Doğrudur. Yıldızların büyüklükleri sıcaklıkları hakkında bilgi verir. Hayır arkadaşlar, bu vermez. Büyüklükleri hakkında büyük bir yıldız olabilir ama kütlesi önemlidir arkadaşlar. Kütle ile ilgili bir bilgi yok burada. Bununla ilgili bir bilgiye ulaşamayız. Üçüncü öncülümüz, mavi yıldızlar kırmızı yıldızlardan daha fazla sıcaklığa sahiptir. Evet, bakın mavi yıldız en fazla sıcaklığa ulaşmış. Daha fazla ısıtma yapmış. Kırmızı ise en alt. Yani en az düzeyde ısıtma yapmış. Burada tabloda görürüz arkadaşlar. Üçe de ulaşırız. Üçüncü öncüle de farklı gök cisimleri hakkında bilgi edinme görevini gerçekleştirmek için iki farklı alandan her birine birer teleskop kurulacaktır. Bu görevler ile teleskopların kurulacağı alanlara ait aşağıdaki özellikler verilmiştir. Özellikler aşağıda verilmiştir. Görev 1. Samanyolu galaksisindeki yıldızları ve gezegenleri gözlemlemek. İkinci görev ise komşu galaksilerdeki kara delikler ve evrenin yapısı hakkında bilgi toplamak. Buna göre bilim insanları teleskopların kurulacağı en uygun yerleri tercih edeceklermiş. Hangisi doğrudur diyor arkadaşlar. Bakın kurulacak alanın özellikleri, ışık kirliliğine dikkat etmemiz lazım. Görev 2'de mesela komşu galaksilerde kara delikler ve evrenin yapısını inceleyeceğiz. Ne lazım arkadaşlar? Radyo teleskopu lazım bize, değil mi? Yani bunun ışık kirliliği ile alakası yok. Hani şehir yakınlarına da kurabiliriz. Lakin Samanyolu galaksisindeki yıldızları ve gezegenleri gözlemleyeceksek ışık kirliliğinin düşük olduğu yerlere kurmamız gereklidir. Görev 1 için L bölgesine aynalı teleskop kurulabilir. Görev 1 için bakalım L bölgesi nerede? Rakımı 2000'miş. Düşük ışık kirliliği varmış. Yıl içindeki bulutlu gün sayısı da azmış. Evet arkadaşlar, bakın görev birimiz neydi? Bizim kendi galaksimizdeki yıldız ve gezegenlerimizi